Bursa Tabip Odası hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gerçekten müthişsiniz arkadaşlar.
Önlüklerini giymiş, tek sıra halinde meclise gidenlere ne yapmaları gerekiyorsa yapsınlar.
Yine güvenlik güçleriyle arbede yaşanıyor şu anda hekimler arasında.
Cebinde yeterince parası olmadığı için A grubuna başvuramayan hastaları E grubuna göndermek zorunda bırakan acımasız, vahşi bir kapitalist süreç gün geçtikçe daha fazla karşımızda durmaktadır. Alternatif tıp ne demek? Tıbbın alternatifi olmaz. Sistem en başında yoksullara, dezavantajlı kesimlere zarar veriyor. Bizim de bu zarara seyirci kalmamızı kimse beklemez.
Biz istiyoruz ki eğer bir insan hastaysa ve sağlık hizmetine erişmek en temel insan hakkıysa cebinde parası olsun olmasın her insan erişebilsin sağlık hizmetlerine. Sağlıkta başarı örgütlemektir. Hepimiz için, kendimiz de dahil olmak üzere, çocuklarımız için, en sevdiğimiz insanlar için, bu halk için, hastalarımız için eşit, ücretsiz, erişilebilir, kaliteli bir sağlık hizmeti istiyoruz. Bu talebi ne kadar büyütürsek, ne kadar genişletirsek bu talebe erişmekle ilgili sorunları o kadar azaltacağımız kanısındayız. Ben şimdi gerçekten hastasıyla, sağlık çalışanıyla, hekimiyle hastalarımız performans puanı değildir diye içselleştirmiş bütün arkadaşlarımızı kocaman bir alkışla bu durumu protesto etmeye çağırıyorum.
Kanun hükmünde kararnameyi onaylıyor musunuz? Hayır!
Şartlar kötü şu an. Taşınacak diye şartlar kötü.
Hastane şu anda bilerek, isteyerek görevliler tarafından, artık başhekimlik tarafından ve herkes tarafından bakımsızlaştırılmaya başlamış. Yani tuvaletler deseniz, hastanenin içi deseniz hiç iyi değil yani.
Bize göre bu arazi zaten duyumlarımıza göre TOKİ'ye devredilmiş durumda ve bunun yolu da bir şekilde açılmış durumda.
Hastanemiz kapatılmasın.
Bunu yok etmek Bursa'mıza yapılan en büyük ihanet olur.
Hastaneler çocuklarındır.
O hastanenin kapatılması sonucunda Osman Gazi sınırları içerisinde yaşayan bir çocuğumuz, bir tek çocuğumuz eğer Sağlık hizmeti almaktan alıkonursa ve bunun sonucunda bir sağlık sorunu yaşarsa bunun vicdani sorumluluğunun kimse altından kalkamaz. Hayatın yerini rantın aldığı bir sistem bize dayatılıyor.
Böyle bir mücadeleye katkı koymak en önemli görevimizdir diye düşünüyoruz.
Hastanemiz yakın, doktorlarımız çok iyi, çocuklarımıza çok iyi bakıyorlar. Ulaşım kolay oluyor gece gündüz ansızın hastalandıkları zaman. Bu yüzden hastanemiz kapatılmasın.
Hastanemiz kapatılmasın. Hastaneler çocuklarındır.
Hastalarımızla el ele, kol kola, yan yana kamu hastaneleri kapatılmasın, aksine daha da güçlendirilsin diye bir mücadele hattı içerisinde olacağız.
Bu ülkede yaşayan herkesin, yoksulu, zengini, eğitimlisi, eğitimsizi, doğuda yaşayanı, batıda yaşayanı, kadını, erkeği, genci, yaşlısı, herkesin A sınıfı hizmete layık olduğunu savunuyoruz.
Devlet, hükümetler aracılığıyla sağlığı kendi üzerinde bir yük olarak gördüğü bu sağlığı üzerinden atmaya çalışıyor.
Davada mahkeme heyeti oy birliğiyle yürütmeyi durdurma kararı vermiş. Dolayısıyla şimdilik Bursa'da bu yanlış uygulamanın bir ölçüde durdurulduğunu söylemek mümkün.
O kadar sıradanlaştı ki artık sağlık kurumlarında şiddet. Biz can güvencesi istemek dışında hiçbir şey yapamaz duruma geldik.
Bursa Yenişehir Devlet Hastanesi'nde şok kavga. Hasta yakını acil serviste görevli kadın doktoru onlarca insanın gözü önünde tokatladı.
Biz çalıştığımız kurumlarda hasta ve yakınlarının biber gazı sıktığı insanlar olmayı hak etmiyoruz. Bunu çok kesin ve net söylüyorum. Eğer bugün hastalarımız bizim karşımıza geldiklerinde kapıyı vurarak değil, kapıyı tekmeleyerek açıyorlarsa, birileri de buna o kapıyı tekmeleyerek açmak sizin hakkınızdır diye yol gösteriyorsa bunun yanlışlığını topluma haykırmak zorundayız.
Bizi hastalarımızla, hasta yakınlarıyla karşı karşıya getiren sistemi iyi sorgulamamız lazım.
Eğer yaşamak denirse bu yaşıyor işte, yaşıyor çocuk, yaşamak denirse.
Sayın seyirciler, Bursa'nın Yenişehir ilçesine yaz aylarında çalışmaya gelen Güneydoğulu mevsimlik işçilerin sağlıksız ve elverişsiz koşullardaki yaşam savaşı Bursa Tabip Odası'nın hazırladığı bir raporla gözler önüne serildi. Rapora göre elektriği, içme suyu ve tuvaleti olmayan çadır kentte kalan çok sayıda işçi ve ailelerinin sağlığı ciddi risk altında.
Burada yaşamak çok zor. Bize terlik getir.
Okulumu ve arkadaşlarımı çok özledim.
Buradaki insanların iş kanunu hükümlerine uygun olarak sigortalanarak çalışmaları sağlanmalıdır. Bugün itibariyle örneğin bir sayın bakanımızın bir yakını hastanemizde ameliyat olmayı beklemektedir. Ama ameliyat olacağı cerrah dışarıda çalıştığı ve burada da hastaya el sürmesi engellendiği için hasta ameliyat olamamaktadır. Bir bakanlar kurulu üyesinden söz ediyorum. Bir başka iktidar milletvekili bir başka cerrahi operasyon için hastanemizde kendisini ameliyat edecek cerrah bulmak için uğraşmaktadır.
Emeklinin muayene parasını eczanede kesiyor.
Bakın bu yine dünyanın hiçbir yerinde inanılmayacak bir şey. Devletin kendi cebinden aktardığı para artarken bir yandan bütçeden, bir yandan da cebinden vatandaşın ödediği para da arttı. Bunu anlayabilmek çok kolay değil. Bunun nedeni tamamen ortamın piyasalaşmasıyla ilgili.
Sanılıyor ki doktorlar daha iyi alıyor veya ne bileyim bir TSK Silahlı Kuvvetler mensubundan, yarbaylıktan, albaylıktan emekli olmuş bir ordu mensubumuzdan ne yazık ki daha fazla biz ücret alamıyoruz, daha aşağılardayız. Bunca sene, bunca zor bir mesleği bu ülkede yap, ondan sonra işte ortalama ömüre kıyasla bir 5 yıl daha sana bir ömür veriliyor.
Sağlık önce planlamadır, öngörüdür, insan hayatıdır, emektir, sevgidir, fedakarlıktır ve bunların bütçesinin tabii ki ödenmesi gerekir.
Hekimlerin tarih boyunca, çağlar boyunca bağımsız çalışma gelenekleri vardır. Hekimler vicdanları ve akıllarıyla bağımsız düşünür ve bağımsız çalışırlar. Hiçbir güç onları yönetemez.
Doktor İlker Şahin Keloğlan kıyafeti giyseydi veya Nasrettin Hoca kıyafetiyle çocuğu ziyarete gitseydi bu sizi rahatsız etmeyecek miydi?
Şoktayım.
Hasta çocuklarla nasıl iletişim kurulacağını siz mi karar vereceksiniz?